Arkadaşlar bugün yeni videoda karşınızdayım derken ne oldu? Gör-, görüntü kaydetti, ilginç. Ee, bugün farklı bir survival hayatta kalma oyunuyla sizlerleyiz.
Nasıl?
Bugün Hard Hurtworld, Hurtworld, Hurtworld oynayacağız.
Hurtworld.
<laughs> Ee, yine yanımda Berk var.
Oha biri konuştu.
Daha demin birlikte alıp direkt dedik hadi videosunu çekelim.
Adam geliyor, kaç.
Ha nerede?
Bak şu arkada yolda. Bak kaç. O ben değilim, arkanda, arkandaki benim.
Oğlum niye kaçalım? Tamam tamam gel. Kaçarız ya.
Hadi öldürelim.
R modunu aldım baba.
Vurma vurma abi, vurma vurma vurma.
Ben de aldım.
Hiçbir şey yok.
A Türk.
Hiçbir şey yok abi, vurma lütfen.
Tamam tamam ya. Niye kızıyorsun, videodayız.
Lütfen vurma abi.
Tamam.
Tamam tamam. Videodayız.
Kolay gelsin abi.
Eyvallah.
<laughs>
<laughs> İlginç. Bu arada Türk serverımızda olduğunu söyleyecektim. Böyle daha şekilli ve şekilli gördüğünüz daha iyi oldu.
Ay.
Ee, üç X server yine Rust olayı.
Hayvan avlıyor.
Yani çok benziyorlar fakat oyunlar farklı tabi. Öyle bu tarz önerdiğiniz survival yeni çıkan en azından. Yemeğe ihtiyacım var dedi.
Benim de çok acıktım diyor.
Seni yiyeceğim şimdi, dur.
Tavşan bulursan öldürelim. Yalnız oyunda hiçbir bilgimiz yok bu arada.
Aynen yani böyle araçlar hakkında birkaç şey okudum sadece.
<laughs> Hiçbir şey bilmiyoruz.
Tavşan buldum.
Al. Çekil vuracağım.
Vur. Nice vuruş. Abi şurada sabit tavşan var.
Kaçtı. Dur şu duran sabit.
Bug'lı. Değilmiş.
Çok yaklaşma fırlat üzerine ama. Uzaktan biraz.
Tamam dur, şurada sabit var, bekle.
Hem solda değil mi? Koşma dur.
Dur lan.
O an nasıl yüz- önden geçti?
Ya dur. Ulan seni sıyırdı.
Ölmüyor bu. <laughs> Aynen buluşmayı da biliyorsun zaten. Ne olacaktı?
Heh tamam.
<laughs> Aa bak masa.
Yok mu bu? A F K mı bu?
A F K.
<laughs> Aa şurada bir tane daha gördüm. O da mı A F K acaba? Neyse biz bir fırlatalım mı?
<laughs> A F K diyor.
Yalnız şunu fark ettim. Tuttuğun yere direkt gidiyor galiba.
Yok hayır öyle değil.
Emin misin?
Evet aim var biraz var ama.
Ama gel şurada yiyecek buldum. Gel gel beni izle.
Tamam bir saniye. İpini nasıl yapacağız?
Hadi.
Hayvan şeyine. Neredesin?
Bak, bak göreceksin orada bir tepecik var zıplıyor.
Sen misiniz ben? Ha, tamam o sensin.
Aha.
Hayvan lazım bize. Ne o çıktın yerler?
Gel. E, portakal çakması buldum. Yiyeceğim. Üç tane çıkıyor zaten yalnız.
Nasıl portakal ya?
Açlığımız düşer bundan.
Ha doğru. Üç tane şeyde.
Oo bayağı düştü. Yarıya indi.
O direkt gidiyor. üç yüz megabaytlık oyundan bunu beklemezdim. Aa ben hala orada kaldım. üç yüz
Yani oyun sadece üç yüz megabayt. Benim açlığım azaldı bayağı. Bir tane olursa sen de ye. Dur bulalım sana da.
benim de az- ben yedim ki zaten solda vardı. üç tane yedim.
Biliyorum biliyorum da ben altı tane yedim işte. Aa al gel bunu ye. Oo kayma efekti yapmışlar.
Nerede?
<laughs> Gel al.
Bu oyundan beklemezdim.
Aynen.
Sonra benim peşle gel yavrum.
Aa, tohumları çıkıyor. Evimizin önüne ekeriz.
Aynen. Ne de ev yapabilirsek.
Ev... <laughs>
E, burada Rust'taki gibi değil, direkt böyle çatır çutur bir şeylere giremiyoruz. Birazcık daha zaman gerekiyor. Odun falan toplayacağız. Bir de odunlar ağaçlardan değil, e, yere düşmüş kütüklerden.
Yollar
Herhalde bir çevre dostu yapmış bunu.
değil mi? Taç.
Ağaçları vurunca
Yere vuruyorum. Yerle ağacı vurmaktan aynı şey. Taşa vurunca da aynı şey.
aynen. Oyun fazla alfada. Şöyle öyle diyeyim size, hani alfanın da alfası herhalde.
dokuz aylıkta çıktı.
Dün yapmışlar oyunu, tuvalette aklıma geldi.
Oyunu yapmışlar zaten.
Ee, bir ay falan oldu. Yok, iki ay oldu da.
Ne oldu?
Yani çıkış denmez buna ya. Şurada şu çalışma masasını kullanacağız. Şuradaki kütükleri alıp geliyorum.
Bir hayvan lazım.
Şu kütükleri alayım.
Tamam. Hayvan lazım ama.
Tamam. Burada
Şey yapacağız ya, yay yapacağız.
tamam tamam. Oo, daha ona var. Bir ilk önce sen de var ya. Çok çok hızlısın yakışıklı.
Daha hiç kaybol. Ah! Bak, Ben, ben onu kovalıyorum.
Sen kovala, ben buna sıkıyorum. Abi bak tam tuttuğum yere gidiyor. Yok öyle bir şey ya.
Ama çok hızlılar.
Abi çok kötü kaçırdım yine.
Aa geyik.
Yalnız o, o yeri unutma, orada buluşacağız abi.
Aa geyik saldırıyor, ölüyorum.
Kar Ölme.
Geyik nasıl saldırabiliyor? Ben onu hala anlamadım.
Boynuzlarıyla. Tamam ben bir şeyler buldum.
Hayır ceylan o.
Orayı unutma bak, tamam mı? Tekrar söylüyorum.
Öldürdüm. Hadi yay yapalım.
Dur bir şey buldum. Garip bir şey bu. Anlamadım. Zor kırılıyor.
Aa demir cevheri o.
Demir cevheri, taş. Oo.
Arkandaki benim.
Sen beni görüyor musun da?
Hı hı.
Ben seni niye göremiyorum?
Arkana bak. Çünkü benim seni görebileceğim ama senin beni görem göremeyeceğim bir açıdayım.
Ha. Ha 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 ha. Ben alacağım. Elleme. Ha ha ha.
Aa, ben portakalı alacağım.
Kömür artı taş. Ah, aha geliyor. Aha git. Yürü git lan.
Ayı mı geliyor?
Ya vurma ona.
<laughs> Dur ben de geliyorum.
Okey. Kutu kutu düştü vallahi o derece.
Aynen. Bak nerede böyle üstüne vurursun alırsın.
Hay- hayvan tendonu. Bundan bundan demir çıkıyor.
Oyunun farkı yani. Demişler rastla aynı mı yapalım demişler. Adamlar daha uğraş.
Ne bileyim, böyle olması hoşuma gitti. Böyle hamur gibi yesim geliyor.
Aynen.
De- demir çıktı.
Abi, oyun böyle bir tatlılığı var böyle yani.
Aynen. Aynen. Aa, kehribar taşı çıktı. Wow.
Keçi taşı.
<laughs> Onun İngilizcesi neydi ya? Türkçesini nasıl çevirmişler Allah'ım.
<laughs> Bilmiyorum ki.
Kehribar taşı ne ya?
Keçi taşı.
<laughs> Sağındaki odunları da al. Biz de birlikte dolaşalım.
Demir kırıyorum şu an. Kırılmıyor.
Zor kırılıyor, kırılıyor.
Ya işte zor kırılıyor anlamda dedim. Ah geyik saldırıyor. Gel.
Gel. Abi senin şeyin yok mu ya? Aa bu adam da.
Mızrağımı fırlattım geyiğe.
Öldü mü? Tek yiyor mu onunla?
Evet, insanlara tek atıyor. Öyle biliyorum.
De çıplaksadır I think. Acaba zırh falan var mı oyunda? Hiç onu bilmiyoruz.
Getir. Abi sen misin kırmızı taşın oradaki?
Hı hı.
Aa tavşan.
Tavşan nerede hani?
Kaçtık ya. <laughs>
Ha şurada iki tane var, gel çaktırmadan yakınlaşalım.
Aa, portakal.
Portakal çakması o bir kere.
<laughs> İşte portakal portakal diye çakması ya.
Allah'ım ya. Abi bak böyle de ben ben ateş ettim de.
Bak solda taş. Aa, biri vuruyor. Bir şey vuruyor.
Ateş ettim diyorum.
Gel bak şurada taş var.
Bununla hızlı modda koşamıyor lan. O garip bir taş. <laughs> Emerald, Emerald.
Yeşil.
Aa iki tane iki tane şey buldum.
Emir.
Alıyorum.
Çakmak taşı ve taş çıktı. Ne farkı vardı bunun şimdi?
Ne bileyim.
Portakalları al.
Aynen. Aldım. Dur, envanterime koyacağım hemen. Yemeliyim.
El üretimi.
Gel şuradan gidelim.
Ay, üretim masası yaptım.
Gel. Survivor'cılık yapalım. Niye öyle bir şey yaptım burada? Oha ne güzel tırmanıyor.
Ay koymadım ki yere yaptım.
Bak tırman bir.
Evet. Oha!
<laughs>
Dört canım kaldı biliyor musun? Ölmek üzeresin ya.
Yemek ye, al atıyorum. Atıyorum al. Attım. Kutu fırlattım al. Düşüyor.
Acı içinde.
Arkanda. Arkanda. Gidiyor arkanda.
Ha, ekran karardı.
Düşüyor düşüyor. Arkana bak.
Göremiyorum ki, ekran karardı.
<laughs> Dedim ne güzel zıplanıyor. Adam aşağı zıpladı ya.
Bacağım kırıkmış. Rasta bacak kırıklığı yok tabi.
Tabii canım.
Oha, O V E dedi adam.
Oh yeah. <laughs> Hadi gel.
<laughs> Senin yüzünden ölüyorum şu an.
İyileştin mi?
Yani ben oraya çıkmam. İn in.
İyi.
Riske giremem, ölürüm. <laughs> Ya atladı.
Benim canım gitmedi oğlum. Ben düzgün atlıyorum. Gel. Gel şurada tavşan var. Bir tavşan avlayalım ya. Oradaki çalışma masasını hatırlıyor musun?
Ben masa yaptım ki.
Yaptın mı? Aha dur. Ben alırım oğlum bunu.
Koyuyorum buraya.
Dur daha koyma bir yere ya. Birazcık daha loot yapalım.
Ay bir yay falan yapalım yani. Yapması çok zor değil zaten masa. yirmi tane odun istiyor.
Aynen. Tamam tamam yaparız, dur sen rahatlık.
Yap.
Bak ya lönk diye yerleştirdim. Hmm, şimdi makineler.
İp istiyor.
Makineler bakıyorum neler varmış makinelerde. Oha. Oo tahta yay falan.
Zayıf iplik, iplik yapacağız. İplik ne ya?
Aletler.
Çakma değil o da.
Üretim masası. Titanyum titanyum kazma.
O dinamit var. E, yapabileceğiz sanki. Ultranyum ne ya?
Yapam yapamıyorum da. Olsun.
Mondinium.
Ultranyum.
Bu ne?
Oğlum bunu Türkçe'ye çeviren yanlış çevirmiş.
Titranyum yalnız. Ya titanyum değil, titranyum.
Aynen. Ee, bu ne lan, ne oldu? Bug'a girdi yine bak. Saç ne ya?
Ben craft
Saç ne? What the fuck?
Belki değiştim orayı be.
Saç.
İplik yapıyorum.
Ha sen mi değiştiriyorsun?
Hayır. Evet.
Keko ben de diyorum bug'a girdi.
<laughs> Ya iki tane yay yapıyorum. Odun atsana.
Yap.
yirmi altı odun lazım.
Odun mu? Kaç?
yirmi altı. yirmi altı.
Al atayım. Al. Bunları nasıl bölüyoruz acaba?
Çiftle şey atmaya çalışıyorum. Yo almadım.
Neyse attım hepsini al.
Abi rüzgar var, bakar mısın?
Türklere soracağım da hiç yardımsever değiller.
Fırtına var oğlum. What the fuck?
Serious?
Bak göreceksin.
Al. Attım bak, yayın attım. Bu.
Eyvallah.
Ok yapacağım.
Kaç tane oku var bunun? Bir tane içinde geldi.
Çakmak taşın var mı? İçine koysana.
Ne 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 koy malzemeleri.
Bunu nasıl böleceğim onu öğrenmeye çalışıyorum.
Odun koy içine.
Aa, C T R basıp bölünüyor, tamam.
İçine odun koy. Odun koy.
Odun koyayım.
Hadi fırtına var, uçuşacağız şimdi.
Yeter bu. Al onu. Bende de on beş tane var.
Tamam. Aldım.
Oha, fırtına var. Ben hiç bakmadım.
İşte ben ne dedim? Hadi gel gidelim.
Ok atacağım bir tane, nasıl fiziğini merak ettim. Oha, çok değişik.
Bayağı bayağı iyi gidiyor.
Bir de fırtına var.
Ha, aynen. Şu an istedim mi geliyor diye adam dinlemiyor ki.
Ya odun kasalım.
Tamam kasarız.
Biliyorsun çok iyi ok kullanırım.
Yeah. Aa tavşan. Dur lan.
Ah.
Olduğun yerde dur.
Belki vuracağım.
Beni vurma da.
Göremiyorum ki. Neredesin?
Aa burada.
Anne. I can't. Aa. Nerede ya?
Oha çok çok yavaş gidiyor.
E, ne yapacağım? Işık hızında mı gitsin?
Aa adam var, adam var, adam var.
Gerçi ışık hızında gidiyor. Hani nerede?
Burada burada burada. Bak şu taşın arkasında gel. Benim baktığım yere bak.
Solda mı sağda mı? Gördüm. O adam değil. Öldüreceğim. Onu öldüreceğim. Gitme gitme. <laughs> Belki benim mızrağım yoktur. Mızrak yapacağım. Gitme, öleceksin.
Ölmem. Sen beni izle.
Mızrak yapamıyorum ben.
Bunlarca kaçıyor. Bende var mı mızrak?
Sola mı gittin?
Gel gel aynen soldan çık. Beni izle. Yukarı çıkıyor.
Yukarı tam gördüm. Sağ mı?
Oha evi var.
Sağa doğru giden sen misin?
Evi var. Evi var. Okalotla. Aa bir sürü adam var. Kaç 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 kaç. Kaç evleriymiş.
Oha. Portakalları to toplayacak.
Ne oldu oğlum?
Hocam sadece baktık güzel diyoruz.
Baktık, Baktık yani. yani. Hayır. Hayır. O...
Oğlum.
Daha demin de bakıyordun değil mi? Ok atarken değil.
Oğlum adam mısın?
Gel gel sen de gel.
Yazıklar olsun ulan.
Ne yaptın?
Hadi lan o atarken değil artist seni.
<laughs> Türkiye'deyiz, ne bekliyor?
Ya <laughs> abi yok böyle bir şey ya. <laughs> Allah'ım ya.
A Aa, adım arkasına saklanmış. Hayır yapma.
<laughs> Abi.
Öldüm ben.
Abi ayıp günah ya. Yaz- yazıklar olsun lan.
Abi. Ayıp yaptın. Öldüm.
Hadi gel. Yola çık yine.
E, na- <laughs> nasıl buluşacağız şimdi?
Sen yola çık, buluşuruz biz.
Ya buluşmaya bilen varsa söylesin.
Aynen. Bu arada videoda olduğumu da unuttum o kadar yani.
Niye unuttun? Ne yaptın ki?
Bir, bir şey yapmadım canım. Hani sohbetten, olaylardan unuttum videoda olduğumu.
Ha.
Neyse o zaman gençler bu videoyu da burada bitirelim.
Hiç.
Sağ aşağıdan videoyu beğenmeyi, sol aşağıdan da paylaşmayı unutmayın. Sizden güzel bir like bekliyorum bir sonraki bölüm için. Görüşmek üzere de.
Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.